Merhaba arkadaşlar, bir sonraki videomuzda devam edelim. Ee, bu statement sayfasını kapatıyorum, output'u kapatıyorum. Sample kalsın. Ee, isterseniz bu sample'ın içine de bir H bir element ekleyebiliriz bu şekilde. Ee, çalışacağımız konunun adını yazmak için buna sample diyorum bu kez. Şimdi tekrar e, yukarıdan yeni bir sayfa ekliyoruz. Bu bugün e, comment sayfasını ekliyoruz. Comments nokta H T M L şeklinde yorumları çalışacağız. Sample kısmından e, sample olarak oluşturduğumuz e, kodları comment kısmına koyalım arkadaşlar bu şekilde. Comment sayfası ne işe yarar onu öğrenelim. Ee, yine yukarıdan statement kısmına comments yazarsanız otomatik o sayfaya geçmiş oluruz. Şu an sample yazıyor. Ben bu sample'ı değiştirmek istiyorum. Comments yazıyorum bu şekilde. Ee, comments olsun. Şimdi e, yorum şu arkadaşlar. Diyelim ki document write içine e, bir şeyler yazdınız. Örneğin ne yazdınız? E, this is for comment yazdık diyelim. Bu şekilde. Noktalı virgül şart değil demiş ama ben ekliyorum genelde. Çünkü diğer dillerde şart olduğu için burada kendime alışkanlık e, oluşturuyorum. Daha sonraki dillerde de unutmamak için. E, document write için yazın. Siz bunu e, sayfanızı refresh yaptığınız zaman bu burada gözüküyor. This is a, this is for comment şeklinde görüyorsunuz. Bu yazı burada gözüküyor. Ama diyelim ki ben bu yazıyı göstermek istemiyorum. E, ne yapmam gerekiyor? Silmek lazım olabilir. Birinci e, aklınıza gelecek şey silmek ama ileride kullanmak istiyorum. O zaman yorum yapmak gerekiyor. Yorum dediğimiz şey nedir? Yorum iki tane slash'ın yan yana yazılmış hali. Bunu bu şekilde oluşturduğunuz zaman da yorum oluyor. Yani artık bunu kaydettiğiniz zaman, refresh yaptığınız zaman burada gözükmüyor. Yazdığınız kodları bu şekilde yoruma alabiliyorsunuz. Örneğin let dediniz. A, B, C üç tane değişken e, tanımladınız. A'ya on iki dediniz. B'ye beş dediniz. Bu şekilde C'nin değerini de diyelim ki e, üç olarak belirlediniz. Daha sonra işte ne yaptınız? Document write içine document nokta write içine bunları koydunuz. Nasıl koydunuz? İşte A artı B artı C şeklinde hepsinin toplamını aldınız. Bu çalışır arkadaşlar. Bu çalışır. Hatta hepsinin değerini tek tek görmek isterseniz A'nın içine işte A'yı koyun bu şekilde. Document write. Önce A'yı görelim. Sonra e, B'den sonra B'yi görelim. Şöyle. C'den sonra C'yi görelim. En sonunda bunları üçünü toplayalım. Bu şekilde bir çalışma yapalım. E, sadece e, buralara B R eklemeyi unutmayın. B R eklemezseniz ne olur? E, B R'ı içine de şu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Artı derseniz tırnak işareti içinde B R yazabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde de oluşuyor arkadaşlar B R. Ben bunu bütün hepsinde oluşturmak istiyorum. Şöyle.
B R ekliyorum. Yani de, değişkenin hemen yanına artı işaretiyle e, tırnak işareti içine B R ekleyebiliyorsunuz. Şimdi sayfamı yenilediğim zaman on iki, beş, üç ve toplamları yirmi şeklinde gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Önce üç tane değişken tanımladık. Sonra her birine değer verdik. Sonra her birinin değerini görmek için document write'ın içinde yazdım ve içine ekstradan B R ekledim. Boş, alt alta gelsin diye en sonunda bunları topladım arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Ve diyelim ki ben bunları e, görmek istemiyorum. Yani yaptım ama kullanmayacağım. Yorum için almak istiyorum. Daha sonra kullanabilirim diye yorum için alıyorum. Nasıl alacağız? E, birden fazla olduğu için hepsine iki slash koymaktansa e, ne yapıyoruz? En başına slash yıldız, en sonuna da, çünkü eğer sona koymazsanız baştan sona her şeyi alır. Örneğin diyelim ki burada bizim document, e, document, e, document nokta write olsun. İçinde de diyelim ki bizim işte on iki artı seksen var. Ben on iki sekseni toplamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bundan sonra yazdığım her şey yorum oluyor. Baştan sona. O yüzden bunu bir yerde bitirmeniz gerekiyor. Ben şurada bitiriyorum. Nasıl? Star slash. Başlangıç slash star, sonu star slash şeklinde yapınca o aradaki her şey yoruma dönüyor. Hatta rengi değişiyor. Şu gördüğünüz gibi şunu, bunun rengi farklı. Buradakilerin rengi daha farklı. O yüzden yorum yaptığınız kısımlar sayfada gözükmez e, ve yeşil rengine bürünür. Peki biz yorumları nerede yazıyoruz? Diyelim ki ben burada document write yazdım. Bir kod yazdım. Bu kod hakkında bazı e, notlar düşmek istiyorum. Ne yazdım? Örneğin dedim ki bu bir toplama işlemidir. Toplama işlemidir yazdım. Bu şekilde yaptığınız zaman gördüğünüz gibi e, bunu kod olarak algıladığı için problem veriyor. Yani siz bunu kaydettiğiniz zaman e, şey yapsanız bu toplama işlemi gelmez çünkü şurada bir hata var. İşte bunun bu şekilde aldığınız notların yorum şeklinde olması gerekiyor. Bu şekilde olduğu zaman problem olmuyor. Gördüğünüz gibi sayfanızı yenilediği zaman bu e, document write, bunu yanlış yazmışız. Onu düzeltelim. Document write e, artık çalıştığı zaman doksan iki gözüküyor ama ondan önceki e, not olarak düştüğümüz not gözükmez arkadaşlar. Yorumlar bu şekilde e, sürekli kullanıldıkları için iyi bilinmesi, iyi bilinmeleri gerekiyor.